Arkadaşlar ben Haktan. Bugün ne yapıyorum? Minecraft oynuyorum. Yanımda kim var?
Eymen.
Şimdi Eymen, biz niye böyle biraz geliştik onu anlat bakalım.
Arkadaşlar çünkü evet 11'e kadar biz bakın ne kadar geniş yapıyoruz.
Çok sıkıcıydı.
11'e kadar böyle yapsak bir saat olurdu zaten.
Eymen, sen ne yaptın? Sen dur bekle bekle, alma o kömürü.
Ben bu kömürleri aldım. Şimdi burayı kapatıyorum.
Gel buraya.
Ha kömür, kömür. Sen nasıl burada? Kömürü alamıyorum.
Lan gel benim olduğum yere.
Kömürü aldım. Ne oldu?
Benim olduğum yere gel.
Ne oldu?
Orayı kapatacağız. Yanlış yere kazdın.
Ben biliyorum. Hayır, ben kömürü alıyordum sadece.
Ha. Kapat orayı da.
Kapatayım. Dur şurayı kır. Ben burayı kapat.
Orayı da kapa.
Koydum yanlış.
Ya.
Ya
Şuraya da koyacağız. Buralara da koyacağız.
buralar yok mu?
Lan.
Evet.
Şuraya kır bir. Ha.
Bu da hele şükür, tamam. Devam edelim. Dur ben de buraya geleyim, sesin daha iyi duyulsun.
Arkadaşlar. Yani biz böyle yapıyoruz hep. Şimdik.
Şimdi bir de kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın.
Ya bak senin kafanı kıracağım ya.
Unutmayın. Tamam bak arkadaşlar, abone ses çıkın abone.
Hayır.
<laughs> Sen söyle.
Ben söyleyecektim. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, videoları izlemeyi unutmayın. Çünkü 24 <laughs> izle.
24 ne?
Bir tane 2 hafta önce video attım. 3 hafta olmuştur belki 24 görünme. Aa kömür Eymen, kömürleri alma.
Apache. Neden?
Alma.
Alayım oğlum, fırında bir şeyler pişirir.
Yeter ya. Yeter ya.
Bıktım ya.
Ben alayım o zaman kömürleri.
Bıktım, al bıktım.
Ben kömürleri alacağım.
Al bıktım bıktım.
Git oradan. Ben şu.
Bıktım oğlum, bıktım.
Bu kadar cana.
Bıktım bıktım.
Bak kafana vuracağım şimdi.
Özere. Aa ölüyor. Öleyim öleyim öleyim. Paçi dı dı dı. Ya.
Karıştı yerimiz.
Ne?
Bak burayı kazacağım, burayı kazacaksın sen.
Apache kediyim. Tamam. Ben hatta oraya geçeceğim, o yüzden sesim biraz az gelebilir.
Tamam.
O 29'a indik.
Ben kömürleri şöyle kazayım. Tamam, kömürlerimiz bitti.
Kardeşim ben burada 25'e inmişim burada böyle. Allah.
Ya Eymen dur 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 dur.
Ne oldu?
Ya ne yaptın ya?
Ne yaptın ya?
Kaz orayı da.
Orayı
Orada ne yaptım be? Öyle kazmayalım işte.
kazdım. Ama böyle tek tek yaparsak kazmamızın canı.
Eymen. Bak şuraya kazsana. Daha orası var. Sen niye alta iniyorsun?
Doğru.
Bayağı inmişiz ha arkadaşlar.
Hatta bak ben kazarken sen benim kazdığım yerleri kazıyorsun. Sonra ben de diğer yerleri kazıyorum.
Ya niye oraya? Tam yukarıya bayağı inmişiz ha, 25'teyiz.
Evet şu an evet. Ben 25'e kadar ineceğim demiştim.
1-1 kazacağız. 2-2 kaz, 2-2.
Tamam.
Benim altıma niye kazıyorsun?
Aşağı in diye. Aha çakıl. Çakıl boş ver çakılı. Ne yapacağız çakılı biz?
Çalış böyle, aferin. Çalış.
Haktan.
Heh.
Seni bir çalıştırırım, çalışmaktan vazgeçmezsin ha. Öldüm. Vallahi öldüm. Sığır. <laughs> Peki ben burada azıcık ağaç toplayayım be.
Aynen ha.
Elimle yapıyorum. Ağacımı. Sonra yanına ışınlanırım.
Bir 16 tane kaz. Ki bir 64'lük yapalım. Bir 64'lük bize yeter ha.
Yeter mi?
Yeter.
Yemin et.
16 tane kaz.
İkisini de dene, tarafını seç.
Sus.
Kardeşlikten oynuyor. Dikkat oynuyor.
Şimdi hadi şey yapsana.
Ne?
Yanıma ışınla. Kazmam kırıldı.
Kazma yap o zaman.
Tahtam yok. Tahtaya aldım ben de çubuğumla da yaptım. Hiçbir şeyim yok ya. Toprakla mı yapayım?
Evet. Toprak kazma yap.
Senin.
İyi tamam, şu ağacı da kırıp geleceğim. Ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, birazdan altın yanına ışınlanacağım. Mükemmel olacak.
Işıl bak. Kaç oldu?
Işıldak.
16 tamam, gel gel gel.
Bekle.
Onu kaz gel.
Bekle.
Şimdi arkadaşlar Eymen'i bekliyorum.
Sen o zamana kadar kazamaz.
6 dakika.
Bekle şunu
Video zaten 20 dakika olacak. 29 29 dakika yarım saat.
Yemin et. Bu kadar yeter mi?
Yeter ya. Yarım saat yapacağız videoyu.
Yarım saat. Ha, bekle ilk havayı sabah yapayım saat.
Hadi. Ha gel.
Bekle.
Gelin.
Bak bir tokat ederim. Osmanlı tokadı.
Osmanlı tokat kursu açarım ha. Oo Haktan sen bayağı inmişsin. İnmiyorsun bayağı. Bayağı indin.
Şuraya crafting.
Allah!
Şuraya crafting.
Oo burası 20'de. 20'de burası. Ne, sen yukarı mı çıktın?
Bak ne olur bana bir tane biraz tahta ver ya, 6 tane.
Ne? Sen bak buraya atıyorum ne kadar.
8 tane ver, 8 tane. 8 tane.
Sana 22 tane vereceğim.
Oo. Ver hadi, veriyorsun ya.
Bekle. 21 olur.
Bak bir daha öldürürüm.
Tamam abi. 21 olur mu?
21 olur.
22 attım.
Şimdi buradan.
Bende de 22 oldu. Abi ben şimdi burayı kazıyorum. Ben şimdi burayı kazıyorum.
Şimdi ben bir çubuk yapayım.
Yap.
Hepsiyle.
Ne?
44 çubuk yeter bana.
Haktan ya.
22 kazma biraz. 3 tane 4 tane kazma yaptım.
Haktan ya.
Ne?
Bak sonra tahtalarımız hemen bitiyor. Var hazır.
Bize çubuk lazım. Tahta değil.
Dur ben bir çubuk.
Tahta değil.
Haktan bana çubuk versene.
Hı.
Sende varmış çubuk. Balta yapacağım. Belki tahtamız biter baltayla.
Ah. Crafting table'ı kırıyorum hadi.
Kır.
Dım. Ver lan crafting. <laughs> Kaç tane kazma yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8. <laughs> Haktan'la saymayı öğreniyoruz.
Hadi gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar bir elmasımız var. Onda ben köy buldum. Demirciden çıktı.
Çaldı çaldı.
Evet. Çaldım.
Hadi şurayı kaz ya. 18'e indik daha.
Sıfır hem de.
Demir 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 demir.
Allah. Vallahi.
Sen gelme benim olduğum yere. Ben demiri kazacağım. Çalırlarsın sonra.
Çalmam çalmam. Çalmam ya. Çalmam ne çalmam.
Demirciden demir çıktı mı?
Evet.
Niye almadın?
Aldım.
Ha.
Demir kazma yaptım ya.
Ha.
<laughs>
Şöyle bir crafting. Ben buraya bir şey taş
Kavuşum kapat bu.
Güzel. 9 tane demir.
Güziş güziş. Hakikaten neden çubuklarla pişireyim?
La
Ne oldu, demirlerine gözümüz yok ya. Benim zaten bir göğüslüğüm bir de ayakkabım var. Demir hem de. Demirciden çıktı. Al sana ayaklığı vereyim.
İstemem. Ay.
Ayağımı korunur en azından.
Hayır. Bak. Ayaklığı da sen al.
Nasıl gözük? Oh bismillah. Bak benim baltam var. Baltayla kafana bir vurdum mu?
Özür dilerim.
Adam böyle.
Demir mi?
Ne?
Demir mi senin baltan?
Hayır. Aa, kazma yapsaydın ya.
Bekle, daha 9 tane demirim var. Sen altta inmeye başla.
Evet. Çocuğa bak, kazma yapacağım.
Arkadaşlar biz sizi hep videoda unutuyoruz. Neden? Söylesene hemen şuraya kaz ya. Zaten morali bozdum. Şimdi buradan bir kazmamızı da çekek.
Hatta ben buradan 11'e kadar indim, şimdi demir buldum. <laughs> Harbi.
Harbi mi?
Kardeşim buraya gelme, bu demirleri ben kazacağım.
Herkes ne bulursa o. Elmas bulursa onun.
Yemin et.
Yemin.
Tamam, bu elmas benim.
Hop, benim bir demirimi niye çaldın?
<laughs> Bir demirini çalmadım ben.
Çalmışsın.
Çalmadım, benim bir elmasım var.
Ha tamam, çalmamışsın.
Neden çalayım senin demirini? Demirinde gözüm yok. Özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Altına kazmadım.
Demir eşyalarım var bak. Dur şu crafting table'la fırını alayım. Ne yapıyorsun sen ya?
11'e indim.
Tamam. Benim olduğum yerleri de kaz da. Orası da 11'e insin. Ha, dur bekle şuraya. Ha. Hadi. Demir kazmam var da. 11'e indik mi?
Bende 10 demir var.
Gel hadi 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 böyle kazak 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 kazak. Aa demir demir, bu benim demirim.
Ne? Hadi bence öyle bir şey olmasın ya.
Tamam. Bölüştürelim.
Bende de 10 demir var zaten.
Tamam. Hatta bu demirleri sana vereyim. Çünkü benim elmas demir eşyalarım var.
Tamam. Benim sadece kazmam var.
Al 6. 16.
Ben o zaman buradan...
Yürü git. Yürü git kaz. Yürü git kaz.
Hatta crafting table'ları buraya koyalım.
Aa güzel fikir.
Hem yerimizi anlarız.
Gochiwa gochiwa nuwata sata fanama.
Fırını da koy.
Koydum.
Şimdi ben buradan demirleri pişireceğim.
Poçinki poçinki çinki çinki poçinki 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 poçinki.
Arkadaşlar Haktan PUBG'ye bağladı. Böyle PUBG diyeceksen neden PUBG videoları çekmiyorsun Haktan?
PUBG'yi ben sevmiyorum. Al kömür çıktı, sen al.
Ne?
Kömür çıktı, al.
Evet. Evet.
Konnichiwa.
Elmas bulan kim elmas bulursa onu sadece.
Neden?
O var sadece. Kazmayayım çünkü elması çalar şimdi.
Redstone bulan mi? <laughs>
Ne.
Redstone alayım belki arkasından elmas falan çıkar.
Elmas mı?
Elmas buldum çöktüren.
Çıktıran çıktıran altın.
Yemin et.
Git bak seni öldürürüm. Demir kılıcımla hadi. Demir kılıç mı daha çok vuruyor yoksa demir balta mı?
Kesin balta. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum.
Bakayım bir. Kılıç saldırı 6. Balta saldırı 5.
Tamam.
Balta daha iyi vuruyor.
Bu ne lan? A6.
Ama kürek saldırı 3.
En fazla kürekmiş.
Kazma 4.
En fazla kazmaymış. Karışım altın buldum çöktüren.
Çöktüren çöktüren. Çöktüren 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 çöktüren. Şimdiki arkadaşlar
Biliyor musun? Durduruyor
video. Ben elmas bulup geliyorum arkadaşlar be. Ve videoyu durduruyorum. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Bu yere hemen gireyim de bakayım neler varmış.
Tabii bakacaksın.
İnşallah elmas çıkar.
Benim zaten bir elmasım var. Ama rahat değilim daha. Daha benim elmas bulmam lazım. Elmas buldum çöktüren demem lazım.
Çok düğüren çok düğüren. Hemen gel gel, burada su çıkıyor. Elmas.
Ne?
Elmas.
O elmas. Elmas buldu çöktüren.
Çok düğüren.
Çöktüren. Apache.
Puçinki puçinki.
Hatta ben de o yere geleyim mi?
Hayır.
Hayır, sadece gezmek için. İyi tamam.
8. Herhalde. Bir tane daha çıkarsa 8 elmas oluyor.
7 elmas. Bayağı bir fark attım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 elmasımı buldum. Yani 8 elmasımı bularım.
Çiva konnichiwa. Kardeşim konnichiwa.
8 elmasımı bulurum dedim mi? Ay, elmas bulurum dedim mi? Demedim mi?
Demedin.
Sen lavlı bir yere kapattın mı?
Hayır.
Tamam. Demir. Oy, 7 elmas. Eymen 2 elmas bulursam köşeyi dönüyorum. Elmas eşyalar. 13'de çıktı bir de 12 bile diyelim. Yani.
Çıkabilir.
Obsidian. Aa, orada da lav gördüm. İnşallah oradan da çıkar. Köşeyi dönmez mi?
Ben önce demir ya da kızıltaş buluyorum.
Başka hiçbir şey bulamıyorum.
Arkadaşlar ben elmas bulma challenge'larında zümrüt bulma prosuyumdur.
Ay!
Hep zümrüt buluyorum. Bir keresinde 12 tane bulmuştum. Belki daha fazla bulmuşsunuzdur siz. De bulmuştum işte ben bir şekilde. Ve almıştım.
Şimdi bırak zümrütü mümrütü. Lav. Elmas. Elmas çıkar da seni yenerim.
Yarış mı yapıyoruz?
Hı.
Konnichiwalık yapma Haktan.
Aa!
<laughs> Keşke envanteri kuru kapalı olsaydı.
Ya.
Sonra elmas da yanmasaydı. Kenara yeseydi ben de senin yerine gelip elmasları alsaydım. Hayır bismillah.
Aa, elmas bulmuşsun, hemen kazayım.
Ne?
Elmas bulmuşsun, hemen kazıyorum. Gel.
Kazıyorum deyip yerimden giden Haktan. Dının.
Ne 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 ne. Ben yerime gitsem mi yok? Oraya gitmeyeceğim şu an.
Yerine gitmeyi reddeden koca yürekli Haktan. <laughs>
Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Sen madeni kaz. Ben bir dışarı çıkayım. Nasıl çıkacağımı da.
Öldüreyim ben seni, gel.
Hayır.
Ne?
Lavda ölebilirim ama boş ver ya.
Ben seni öldüreyim mi?
Aynen. Ben bir dışarıya gideyim.
Gel kardeşim, defter kapatma operasyonu başlıyor. Şimdi senin defterini kapanayım mı? Defter kapatacağım.
Defter kapatma operasyonu tamamdır.
Gündüz yapayım. Ha, dur bir. Bizim gittiğimiz yere bir bak.
Ha?
Benim öldürdüğüm yere git. Şu hani oda açtığımız yere git. Oda açtığımız yere. Oda açtığımız yere. Git git git. Yukarıya bak.
Evet. Çakılı demir sandım var ya. Baksana.
Çakıl demir zannedildi ya.
Çünkü adam link. Ben bir de sandık.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim ben böyle le le le. Ne yapayım?
Hatta ben sandık koydum.
Sandık mı? Ben videoyu durdurup hemen bir elmas eşyaları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar elmas eşyaları yaptım. Dim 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 dim. Şimdi ne yapsam ne yapsam? Ne yapacağız?
Ev.
Ben hemen bir ev yapayım. Baltam demir. Onun için odun kasayım. Değil mi? Allah işte. Sonra kasarız ya. Şimdi ben bir gezineyim, tamam mı?
Hı.
Sen böyle maden elmas, elmas, elmas.
Hakan bence bu maden açtığımız yerin yakınına ev yapalım. Merdiven artık orası bizim madenimiz olur.
Evet orayı yapıyorum da biliyorum ama ben başka bir şey yapayım. Şu. Ha dur. Video zaten açık. 20 dakika oldu. Arkadaşlar biz size Eymen bak gösterdi.
Ne?
Sen göstermedin mi videoyu?
Evet.
Yani hep unutuyoruz sizi. Kameraman da sa da da la da da man la da ra tan sa tan. 9 dakika. Ondan sonra anne. Aa, yeni maden buldum.
Evet.
<laughs>
Bismillah. Özür dilerim. Bir canım var.
Dur bir.
Hatta ben oyundan çıkacağım.
Niye?
Bilmiyorum.
Bum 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 bum.
Demir kürek daha çok vuruyor.
Haktan. Ağaca bum. Bum bum.
Niye?
Bum bum.
Hadi gel benim yanıma ışınlan.
Barım bum bum bum.
Yanıma ışınlan.
Hayır.
Senin olduğun yerdeyim. Kazdığın yerdeyim. Arkadaşlar video bitti. Bye bye ve bye bye. Bye bye.